Neden etrafındaki herkes plan yapıyor ya? Planlıyor. Gelişimle yaşanmıyor mu yani?
Şunun video sayısına bakın. Bak şunun video sayısına bakın. 671 değil mi? Bir de 178 bin abonesi var. Dur bir dakika. Bir dakika. Benim 100 760 233 abonem var. Aferin. Alkışlıyorum. Vallahi billahi alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Kapatacağım kanalı. Alkışlıyorum. He, bir de dur dur dur. Güzel değilsin.
Bu dünyayı bir hatıra bırakacak
Bak bak bak. Özür dilerim tabii. Bak bak haklıyım bak. Bak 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 bak.
Neden bırakıyoruz bir hatıra?
Bak.
Hatıraymış.
Gördünüz mü?
Yarın halledeceğiz bu işi.
Bakın. Bak gördüğünüz gibi. Aynısı bak. Bak gördün. Bak gördünüz mü? Bak.
Tamam Çağrı, tamam.
Bak öyle olsaydı bile senden daha güzel olurdu. Ha, of of vallahi.
Kumarhane operasyonundan gelen paraları
Aferin. 8 kızlar abone 178 bin. Ben bok aboneyim ya.
İçinde iki yeni şirket gerekiyor.
Yok ya, kanalımı kapatacağım ya. Ben neden emek veriyorum ki yani? Çok doğru söylüyorum. Şu kanalı da abone olmayın bak. Hayatta abone olmayın, anlayın ya. Bu ne bu ne bu ne?